Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Başlığımızda Beşiktaş'ın takip ettiği, transfer etmek istediği Zambo Anguissa'yı konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, bir süredir gündemde olan isim Zambo Anguissa. Napoli'de iki yıl daha sözleşmesi var ve Beşiktaş on, on dört ve yine e, son olarak gelen bilgilerde on dört artı dört milyon euro olacak şekilde bir sözleşme, e, bir teklif iletti Napoli'ye. E, Kamerunlu otuz yaşındaki orta saha oyuncusu için Beşiktaş e, orta saha, kanat ve forvet bu üç öncelikli transferin ilki için bayağı hızlanmış durumda. Açıkçası El Musrati transferi biraz gözümün önüne geliyor. Hani şu anlamda aynı birebir tabii ki aynı oyuncular değil. Zambo daha Gedsonvari bir oyuncu, daha savaşçı, daha pres seven, hızlı pres yapan, e, gol ve asist katkısı sağlayabilen, kafa toplarında etkili olabilen bir isim. Fakat hani Musrati ile olan ortak noktası orta saha oyuncusu olan Musrati'ye e, Beşiktaş döneminin tarihinin en yüksek bonservis bedelini vermişti ve istediği performansı alamamıştı Musrati'den ve ayrılması da gündemde. Şimdi otuz yaşındaki Zambo için de kulübü Napoli başta da gördüğünüz üzere yirmi milyon euro istiyor gibi bir süreç söz konusu. Beşiktaş da bu rakamlara çok yaklaşmış durumda. Bu kadar yaklaştıktan sonra Beşiktaş istiyorken Napoli yirmi istemişken deyimi yerindeyse e, oyuncu da gelmeye sıcak bakıyorken bu iş sanki olumlu olarak sonuçlanacak gibi. otuz yaşındaki bu oyuncuya on beşlerin yirmilerin verilmesi biraz açıkçası hani parası olan bir kulüp için okey. Ama Beşiktaş gibi golcü sıkıntısı, kanat sıkıntısı, bunlara da para harcaması gereken, birçok bölgeye para harcaman gereken bir süreçte otuz yaşındaki bir oyuncuya vereceğin on beş yirmi milyon eurolar en kötü ihtimalle üç yıllık bir sözleşme yapacaksın ve bu oyuncudan yani beş milyon euro daha bonservis sonrasında kazanamazsın. Ee, bu sözleşme süresi tamamlandığında. Ha, işler çok iyi gider. Bir sene sende çok iyi oynar. Avrupa'da bir şeyler gösterir. Belki aldığın fiyatın üzerine üç beş ekleyerek yirmiye aldıysan yirmi üçe yirmi beşe maksimum satabilirsin. Bir de bu oyuncudan on beş yirmi milyon euro verdiğin oyuncudan bir de performans vermesini bekleyeceksin. Böyle bir soru işareti ve risk var açıkçası benim kafamda.
Şöyle de bir e, ihtimal konuşuluyor. Gedson Fernandes'in ayrılığı, Zambo Anguissa'nın takıma dahil olması gibi. Şimdi Gedson'un yüzde ellisi sende. Gedson'dan gelebilecek maksimum on beş milyon euro olduğunu varsayalım. Zambo'nun bugünkü bonservis talebine yetmiyor. E, Gedson daha genç bir oyuncu. Rafa ile birlikte oynayan nadir oyunculardan biri. Şimdi oynayan bir oyuncuyu verip üzerine para ekleyip daha yaşlı bir oyuncu alıp ondan da performans beklemek yine bence Beşiktaş'ın girmemesi gereken riskler diye düşünüyorum. Bu başlığı tamamlıyoruz. Hoşça kalın.